Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de yeni güncelleme geldi. Şimdi ona bakacağım arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki. Ana burada çok ünlü kişiler var arkadaşlar. 69 tamam, neyse. Şimdi arkadaşlar bunlara bakacağım. Aa, biri almış arı. Bu ne, bir dakika açıl. Oha, mavisinde biri var. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Neyse. Şimdi hemen bakın arkadaşlar. O şeyler var. Güzel. Bu sadık dostlar gerçek parayladır. <laughs> Gerçekten çok teklifleri göster diyoruz. Bakalım arkadaşlar. Hepsi gerçek para. Aa, ama bayağı bir arkadaşlar şey ya, elmas. Bundan alayım mı acaba? Acaba mı acaba? <gasps> İşitme cihazı var. 5000 TL. Arkadaşlar hepsini alayım mı arkadaşlar? Alsam mı? Hadi alacağım ya. Alacağım. Sizin için alıyorum. Bunlar ne? Evet. Şimdi bunu alacağım. Tamam. Allah dur. Şimdi bunu alıyorum. Evet. Bayağı param gitmiş. 30 yaşam tarzı eşyası. Bravo. Bravo bana. <laughs> 4 elmas kazandım. Ya ben şu... Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Nasıl şeyler aldım. Bir onun için bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir saçıma bir şey gel oldum. Şöyle bakalım. Oo, güzel. Güzel. Şey olarak iyi. Ve buna bakalım. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu takarım. O yüzden kalsın. Şöyle arkadaşlar bununla ilgili bir alt üst yapalım bence. Mesela bundan bu. Ay bir saçımı yapayım ya. Kelsiz olunca ben bir kötü oldum. Bakın arkadaşlar böyle güzel oldu bence. Bence ama. Evet. Sizce güzel oldu mu? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şundan da olabilir. Evet böyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ayakkabı. Ayakkabılar da bu. Bence güzel oldu. <clears throat> Bir şey daha almıştım sanki ya. He. Evet şuradaki bir şey aldım.
Baksanıza arkadaşlar, hem dislike. Bu arada size arkadaşlar like atmayı unutmayın bunu göstererek. Size seviyorum. Evet. Böyle güzel şeyler var ya. Ana! Ana bu ne? Allah dur. Oo. Keşke yeni şeyler gelseydi ya. Bu mu gelmiş yeni? Yok. Bir şeyler. Aa! Bu var. Altlarda bunu buldum. Oo. Güzel. Çok iyi. Güzel bir emoji gelmiş. Aha, en alttayım. En alttayım gerçekten. Ama şunu ben bir an insan sandım. Fabriko. Zaten YouTube olması şuradan belli değil mi? O elindeki şeyini aldın. <laughs> Nereden aldın? Şu evi bir gezelim arkadaşlar. Bakalım. Ne? Aa. Güzel. Ono çok bitişik. Of, çok bitişik. Güzel. Ama şu giriş çok bitişik ya. Ben böyle evleri pek sevmem arkadaşlar. Tam böyle bitişik ev olmaz. Ama burası çok geniş. Böyle iki katı falan filan yok mu bunun? Yok. Gizli bir geçidi var mı? Gerçekten sadece bir katlı. Neden böyle yeni güncellemeler gelince hep bir katlı oluyor ya? Gerçekten değişik. Her şey de gerçek para yani. Yeter. Evet arkadaşlar. Böyle, yeni güncelleme böyle bir şey. Sevdim mi? Sevdim. Şimdi yalan olmasın, diğerinden daha güzel. Ama niye her şey gerçek para? Sadece onu bir anlayamadım ben. Yani elması da alabilirdik yani, değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.